Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Günaydın bu arada. Saat sabah 9 gibi şu an. Ben bugün saat 6'ya 10 geç uyandım. Çok erken uyandım. Bilmiyorum neden ama herhalde dün erken uyuduğum için saat 11 gibi uyudum dün. Ve sabah 6'da da kendiliğimden uyandım. Kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim, biraz evi topladım, sabah rutinimi yaptım, yüz bakımı yaptım. Gördüğünüz gibi hava yeni yeni aydınlanıyor Norveç'te. Kışın böyle çok geç aydınlanıyor hava ve çok erken de kararıyor hava. Bugün öylesine bir gün aslında. Pek <laughs> özel bir şey yok. Gidip saat 12.30 gibi Selma'yı getireceğim. Bugün yine Selma'ya bakacağım. Selma buradayken pek çok video çekmem diye düşünüyorum ama sizinle bugün bir şey deneyeceğiz. Ben biberiye suyu kaynatacağım saçıma. Kendime şöyle bir tane fresh biberiye aldım. Bunu kaynatacağım bugün ve şöyle boş bir şişe aldım. Bunun içine yapacağım ve bu spreyi de haftada 2-3 gün saçıma sıkacağım. Elçin yapmış bunu ve çok memnun kalmış ve TikTok'ta da çok gördüm. Yapanları çok yani popüler bir şey olmuş. Saçları uzatmak ve daha gürleştirmek için. Ben de bunu deneyeceğim bugün ve bunu birlikte yaparız diye düşündüm. Akşama doğru Selma eve gittikten sonra belki bir spora giderim. Belki diyorum çünkü asla kendime güvenmiyorum bu konuda. Belki gitmem, belki giderim. Öyle yani gayet normal bir pazartesi oluyor bizim için. Siz de hazırsanız bugünümüz başlasın. Şu biberiye suyumuzu artık yaparım. Elçin bana dedi ki bayağı dedi bir 20 dakika kaynat dedi. O yüzden şimdi bir bu canım tencereme bir su doldurayım. Çok yüksek derecede kaynatma dedi. Yavaş yavaş kaynasın dedi böyle kendini çeke çeke. Şimdi öyle yapacağız. Bütün evin şey kokacak. Biberiye. Hepsini kullanacak mıydım onu da bilmiyordum ama hepsini yaptım. İnşallah doğrudur. Böyle hepsini tencerenin içine yerleştirdim. 5'e verdim yavaş yavaş. Kaynasın burada kendi böyle yavaş yavaş. Çünkü Elçin dedi ki bayağı dedi bir 20-30 dakika dedi. Düşük ısıda dedi kaynasın dedi. Kendini iyice o şeyini bıraksın yani bu ne diyorlar. Şu işte yapraklarından şey diyormuşum biberiyesini <laughs> bıraksın diye iyice o suyla bir olsun yani. Öyle. Bayağı 20 dakikadır şimdi kaynıyor. Gördüğünüz gibi rengini bırakmış biraz.
Evet. Bir 10 dakika daha kaynasın diye düşünüyorum. Elçin biraz içine biberiye yağı da at dedi. 5-6 damla kaynarken. Ondan sonra dedi ki kaynadıktan sonra ve şişeye koyduktan sonra o zaman da birkaç damla atarsın dedi. Daha etkili oluyormuş. O yüzden bu yağdan biraz koydum içine. Bir 10 dakika daha kaynasın. Ondan sonra artık soğumaya kenara bırakırım. Sonra soğuduktan sonra da şişeye koyarız birlikte. Kaynattığım biberiye biraz soğudu. O yüzden şunun içine koyacağım ki şişeye koyduğumda daha kolay olsun. Şimdi onu yapalım. Bir sürü çıktı suyumuz. Gayet rengini de güzel almış. Elçin dedi ki bu 2 hafta dedi buzdolabında durabilir. O yüzden bence 2 haftada bunu bitiririm herhalde diye düşünüyorum. Biraz daha bu yağdan koyacağım. 5-6 damla yeter dedi. O yüzden şöyle alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi sizin hatırınıza 2 tane daha attım. Karıştırayım. Şu şişemize koyalım. Merak mı ediyorsun anne ne yapıyor? He? Anne ne yapıyorsun? Merak mı ediyorsun? Hepsi doldu. Acaba kapağını açık mı bıraksam? Açık bırakayım. Şuraya koyayım. Soğusun bu. Soğuduktan sonra kapağını kapatırım. Ne düşündüğüme dair haber veririm birkaç hafta kullandıktan sonra. Elçin hemen 2-3 hafta sonra değişiklik gördüğünü fark etti. Mesela o gün bana gösterdi şeyleri. Bu böyle bebek saçları çıkmıştı buralardan. O yüzden ben de haber veririm size kullandıktan sonra memnun kalıyor muyum diye. Arkada da şunun sesini duyuyorsunuz. Bu YouTuber'ın ismi Diana. Çok severek izlediğim bir YouTuber. Bence siz de bir izleyin. Hazırlandım. Gidip şimdi Selma'yı kreşten alacağım ama gidip kreşten almadan önce bir dükkana uğrayıp biraz yemek alayım ona. Evet, çünkü burada birkaç saat kalacak. O yüzden yemek alayım. Biraz böyle atıştırmalık şeyler alayım onun yiyebileceği. Ondan sonra birlikte kreşe gidelim. Ondan sonra Elçin'i alacağız. Ondan sonra yine buraya geleceğiz. Çıktık. Çıkmışken şu çöpümü de atayım dedim. Gördüğünüz gibi çok kar yağdı bu son günler. Aşırı derecede kar yağdı. Selma'mızı aldık. Yeni uykudan kalktı, o yüzden <laughs> biraz suratsız gördüğünüz gibi. Selma'yı aldık. Şimdi Elçin'i alacağız. Ondan sonra yine eve gideceğiz.
Evet. Teyze point. Elçin geliyor. Bize simit aldı. <laughs> Geri geldim. Selma eve gitti. Babası alıp getirdi. Elçin de eve gitti. Pek bir şey çekmedim Selma buradayken. Zaten uyudu, yemek yedi. Biz Elçin'le oturduk, sohbet ettik. Sonra etrafı biraz topladım. Pek de çekmedim açıkçası dediğim gibi de demin. Ama ben bugün böyle bir ceket sattım. Onu şimdi paketleyip yollamam lazım. Çünkü akşam gelip alınacak. Şöyle. Bayağıdır giymiyorum. Ben bu aralar bayağı elbise, ayakkabı, ceket falan sattım. Ve bence bu iyi bir şey. Çünkü dolabımda duracağına satayım, para yapsın falan <laughs> diyormuşum. Bence mantıklı. Ve öyle yapınca da insanın dolabı da toplanıyor. Neyin var, neyin yok onu da anlıyorsun. O yüzden şimdi birlikte bunu paketleyeceğiz. Çünkü akşam 11'den önce kapının önüne koymam. Buradaki bizim şeydeki binadaki kapının önüne koymam lazım. Yani kapımızın, bizim buradaki kapının önüne koymam <laughs> lazım. Çünkü gece gelip alınıyor. O yüzden şimdi bunu paketleyeceğim. Şöyle. Başka koyacak bir şeyim yoktu. O yüzden poşetlere paketlemem lazım. Maalesef 4 tane poşete sardım. Bence yeter yani. Şimdi bir de şunlarla üstünden geçeceğim ki iyice sağlam olsun. Yolda giderken açılmasın. Şöyle yeterli herhalde diye düşünüyorum bence. Sağlam. Şimdi getirme kodunu buraya yazacağım. Ama telefonumu getirmem lazım. Şöyle kodunu da üstüne yazdım. Bu şey, bunun ismi Helthjem, yani Türkçe'de nasıl oluyor? Eve kadar gibi, yani ismi, şirketin ismi eve kadar gibi bir şey oluyor herhalde. Siz bunu kapınızın önüne koyuyorsunuz. Gece gelip bu paketi böyle alıyorlar ve alan kişinin gidip kapısının önüne koyuyorlar birkaç gün içinde. Bence çok güzel ve normal postadan da daha ucuz yollama fiyatları falan. O yüzden böyle şeyler sattığımda bence çok güzel bir şey gerçekten. Ve çok rahat bir şey çünkü dışarı çıkmanıza gerek yok. Direkt evinizden paket yollayabiliyorsunuz ve herhalde 10 kiloya kadar, 10 kilo, 20 kilo mu 10 kilo mu öyle bir şey. Yani 20 kiloya 10 kiloya kadar yollayabiliyorsunuz direkt evinizden. Ve bu bence çok rahat bir şey çünkü dışarı çıkmadan iş halletmek kadar rahat bir şey yok. Paketi alıyorsunuz ve Şöyle koyuyorsunuz ve gecede biri alıp geliyor bu paketi götürüyor ve sahibine teslim ediyor. Gayet çok kolay. Sonra kapınızı kapatıyorsunuz ve bay bay. Bunu da yaptığımıza göre artık videoyu burada kapatıyorum. Çünkü gün bitti. Saat akşam 9-9.30 gibi artık oturup biraz dinleneceğim. Bir film izleyeceğim. Çay içeceğim ve relax time yapacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni buradan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.